Sağ olun. Ee, camiamızın çok önemli bir değeri olan Selahattin abimizi, Sayın eski Başkanımız Selahattin Beyazıt'ı kaybettik. Hepimiz çok üzgünüz. Maalesef son günlerde gerek Covid döneminde gerekse son günlerde çok değerli büyüklerimizi kaybettik. Galatasaray için yerleri dolmuş, zor dolacak büyüklerimizi kaybettik. Selahattin Başkanımız Galatasaray'a çok çok büyük hizmetleri oldu. Geldiğimiz bugüne, Galatasaray'ın geldiği bugüne çok çok büyük hizmetleri oldu. Özellikle e, Riva projesiyle ilgili de e, bugün hepimizin kendisine şükranlarımızı sunduğumuz bir dönemde kendisini kaybettik. E, umarım onların emanetlerini Galatasaray'a yakışan bir şekilde daha da ileri götürmeye, e, gücümüz yettiğince mücadele etmeye devam edeceğiz. Tekrar kendisine Allah'tan rahmet ve ailesine de sabırlar diliyorum.
Galatasaray'ın başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun. Hem Türkiye için hem Galatasaray için çok mühim bir insandı. Büyük hizmetler verdi. E, Galatasaray'ı ayakta tutabilmek için her şeyi zaman zaman koydu. Allah ona uzun ömür verdi ve bugünlere kadar yaşadı. Kaybettik. Onun üzüntüsü ve onun ezikliği içindeyiz. Türk milletinin ve Galatasaray camiasının başı sağ olsun.
Evet, Selahattin Başkanımızı kaybettik bugün.
İşte üzüntüyüz tabii. Çok önemli bir müstesna isimlerden, Galatasaray'ımızın ve toplumumuzun müstesna isimlerinden birisiydi. Galatasaray çok genç yaşta başkan oldu. O da önemli bir şey. otuz dokuz yaşında başkan oldu. bin altmış dokuzda, bin dokuz yüz altmış dokuzda. Çok şeyler kattı. Hem sportif açıdan hem maddi açıdan Riva'yı o kazandıran o e, camiamıza. Camiamızın başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın inşallah.
Başınız sağ olsun efendim.
Sağ olun, bütün Galatasaray camiasının başı sağ olsun. Ee, başkanımız bizim için bir ışıktı. Yani ben Galatasaray'da voleybol oynarken o Galatasaray Spor Kulübü başkanıydı. Dolayısıyla biz hep yolumuzu açtı. Allah rahmet eylesin.
Efendim, Riva arazisinde kulübe kazandıran başkan çok vizyoner bir isimdi.
Çok şeyler ya, ya tabii tabii yalnız Riva arasından ziyade Galatasaray'ın nasıl olması gerektiği için her zaman bizim önümüzde bir ışık olmuştu. Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sonsuz rahmetine kavuşan ve şu anda musalla taşında hazır bulunan merhum Selahattin Beyazıt Bey'in ruhuna Allah rızası için El Fatiha. Haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Cani gönülden helal ediniz. Allah helalliklerinizi kabul eylesin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum Selahattin Beyazıt Başkanımızın ruhu için, cümle ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Kıymetli cemaatimiz.
Kara dikkat et.